Nerede oturuyor acaba abi? Apartmana apartmana bir şey girerken görmedin mi?
Gökkuşağının bittiği yerdeymiş.
Usta sen haplandın filan mı? Bir acayip acayip konuşuyorsun.
Polis. Ne yapacağız?
Hastayım ben, hastayım, hastayım. Hiç fazla uzatma.
Hayırdır, nereye böyle?
Memur bey merhabalar. Arkadaş biraz rahatsız da kendisini hastaneye yetiştireceğiz.
Nesi var?
Ee, ee,
Nesi var? Nesi yok ki? Yani her şey var ama azar azar var.
gidip geliyor.
Gidip geliyor.
Sen bir kimliğini ver. İn arabadan aşağıya bakayım.
Buyur.
Uzatma, uzatma.
Daha bekleyeceğiz mi?
Acelem mi var?
Ben biliyorum senin bizi niye beklettiğini de neyse.
Neden tutuyormuşum?
Küresel sermaye.
Ne?
Size bu akıllı telefonları nereden dağıtıyorlar?
Emniyet Genel Müdürlüğü.
O iş öyle olmuyor işte. Sen şimdi buraya benim verileri giriyorsun ya. Tak, C I A headquarter'dan görünüyor.
Nereden görüyorlar?
C I A diyorum, Lagli diyorum.
C I A güzel dizi bak. İzliyorum akşamları.
Ya memur bey, senin dediğin C S I. O başka, bu başka. Bu C I A bu. Gizli teşkilat. Sen şimdi buradan bu verileri giriyorsun. Onlar orada topluyor. Veri topluyor. Veri veri topluyor. Çok topluyor yani. Ondan sonra da fişliyorlar bize. Ne yaptık, ne yedik, ne içtik. Ondan sonra çat açıyor uyduyu. Neredeyiz, ne yapıyoruz dikizliyor. Nerelisin sen?
Edirne.
Vay toprağım benim ya. Vay benim toprağım ya.
Sen de mi Edirne'lisin?
Tunceli ben.
Lan nereden toprağın oluyorum ben senin? Aynı kıtadan bile değiliz.
Ya aynı memleketin evladıyız. Ne oldu? Tunceli'yi mi beğenmedin şimdi?
Al şu ehliyetini mehliyetini yürü git ya. Bir de senle mi uğraşacağım burada?
Oldu. Arkadaş adam Edirne'liymiş, Tunceli'yi beğenmiyor. Sanki bana Habsburg hanedanlığı artist. Artist.
Ya Allah'ını seversen yürü ya. Allah'ını seversen yürü ya.
Tamam gidiyoruz işte. Artist. Artist bana.